Herkese selam dostlar. Bugün Left dördün üçüncü sezonundayız. Yanımda gene ekip var. Erdem, Mete beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
yedi saniyelik efsane giriş oldu. Tamam, devam ediyoruz. Burayı ben biraz bir şeyler hatırlıyorum da o kadar çok hatırlamıyorum.
Evet hadi. Hadi hadi. Evet evet. Ben de birazcık bir şeyler hatırlıyorum.
Abi burada amacımız arabaların üstünden giderken zombi vurmak.
These abandoned cars go on for miles.
Bravo Erdem.
Maybe they left them when they got rid.
Yine zombi vurmak ki zaten.
Ben
That's one theory.
Bak tam böyle açık alan map ha, güzel.
açık alanda F P S'im de yükseliyor. Böyle bir oyunda F P S'te
Kapalı alana bu oyunda F P S düşüyor ha.
işte diyorum ya.
Aynen aynen aynen.
Devam edelim.
C S'de de aynı mantık.
Hey, I'm reloading.
Normalde tam tersi olması gerekiyor ama işte ne alaka.
Aynen, normal tam tersi olmuş. Şurada lootlar var. Gelin gelin gelin. Ha, bir şey var.
Boomer bile here.
Tamam.
Bus is blocking the way.
Tamam.
Boomer kısmı var. O bayağı
Gelin beyler buradan. Aa burada.
Oradan değil Erdem. Nasıl gideceğiz oradan?
Reloading. Reloading.
Beyler adamlar bizi öldürüyor. Siz hiç yapmayın yeter.
Bir şey olmaz ya. Ne oluyor ya? Ya.
Ali kapan atlayacak.
Aga şu yakın mesafe yok ya, çok sıkıntı.
Beyler smoker geldi. Bir ebemin amında
Of.
Of.
Ne oluyor? Benim kafamda biri var. Kafamda biri var. Şunu alın. Beyler ölüyorum, beyler ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Gideceğim, gidiyorum, gidiyorum.
Ali ölmüyor ki.
Heh. Tam cam basıyorum, durun.
Ölmüyor ki o.
Vay, hiç sevmiyorum onu ya.
Oh yeah.
Hadi devam edelim. Ne? Aa, sağ alttan gidiyorduk, hatırladınız mı? Sağ alttan.
Evet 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 evet. Hatta biz burayı aramış.
Oğlum biri beni çek.
Tamam. Aynen aynen, buradan devam gidiyoruz.
Reloading.
Aynen hatırladım ben ya.
Değil mi? Evet evet evet. Hatta buradan sol alta gidiyorduk köprünün altına.
Aynen sol alttan. Zaten burada lootlar var. Aynen gelin burada.
I got a bile bomb here.
Mermi.
Bunu sağ al bana.
Reloading.
Tepe var. Tepede adam var.
Oha ayı geldi ayı geldi ayı geldi.
Ya bu öl ya öldürün şunu. Ya vallahi öleceğim şimdi ya.
Tamam öldü.
Ferris wheel and lights on.
Abi çok sinir bozuyor ya.
What isn't to love?
Seni alıyor ya bir de.
Hmm.
Reload.
Buradan var ya sen bir yerlere çıkıyorduk sanki.
Ay gel gel, buradan devam ediyor bak. Kafama biri uçtu gene. Allah Allah.
Buradan bir yerlere tırmanacaktık ya.
Reloading.
Yürüyün beyler buradan buradan. Gelin.
Burada
Gelin
Aynen aynen
nişancı
yol bura.
gel.
var lan. Avcı tüfeği var Erdem.
Guns here.
Bas salsan onu bana.
Aldım ben de avcı tüfeği.
Kaç tane var?
Sınırsız o hepimize.
Bir tane. Aa sınırsız mı? Alayım mı ki ben de?
Buradan aşağı atlarsak ne olur?
Aga ben bu silahı çok, çok iyi oynuyorum ya.
Having this here sniper rifle.
Yok lan ben normal.
Hepiniz almayın da. Hadi gidelim.
Ha, taarruz alayım.
O geldiğimiz yer, geldiğimiz yer orası, geldiğimiz yer. Oradan gitmeyeceğiz.
Erdem oradan değil ya. Şu çatıya falan çıkıyorduk. Ben öyle hatırlıyorum.
Aynen çatı, çatıdan atlayacağız aşağı.
Geliyor burada. Buradalar işte. Geliyorlar.
Gelin gelin şuradan atlayacağız.
Abi bence burasıydı ya.
Aynen burası temizleyeceğiz şimdi şu aşağıdakiler. Hatırladınız mı?
Beklesene.
Evet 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 evet. Ben hatırlıyorum burayı.
Siz nereden geçtiniz oraya? Arabanın üstünden mi gittiniz?
Yo Erdem o avcı tüfeğini aldığımız yerden.
Atla direkt, atla atla. Arabanın üstünden gel. Buraları lootluyorduk hatta.
Aynen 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 oradan.
Bura- buralardan şimdi saldırganlık olacak. Saldırılar olacak. Saldırganlık ne ya?
Aa bak şurada yanıcı madde var ha.
<coughs> Hap şu.
Çok yaşa.
Çok yaptım.
Beyler burada şey var.
Kendi kendime hapşırıyorum ya.
Aa, ne o? Pompalı var.
Reloading. Grabbing a shot.
Aşağı var.
Neredeyiz ya?
Ali sen nereye gittin lan? Bekle geliyorum.
Gel gel bu taraftan.
Beyler geldiler.
Oha aşağı bak ta. Şunları öldür.
Of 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 Ali arka geldi.
Siz
Reloading.
Ta arkana bak.
O ne?
Reload.
Korktum. Ali şuradan da geliyor.
Tamam tamam. Hepsini alıyoruz.
Look out. I'm a reload.
Tamam.
Reloading.
Bir yerde molotof vardı ya.
Allah aşağı düştüm. Koş koş koş.
geldim.
Let's try upstairs.
Geliyor beyler.
Tamam tamam. De, şuraları lootlayacağız lootlayacağız.
Aşağıya.
Buraları lootlayalım beyler be. Tetris.
Hey, don't shoot the car.
Alarmlar ötebilir diyor.
Ben tek tek indiriyorum adamları.
Molotovs.
Aa molotof var.
Beyler.
Aldım ben bunu.
Ben de sağ taraftan gidiyoruz.
Büyük adam mı?
O araba alarmları ta.
Aynen aynen.
Nereden aldınız beyler?
Aa zıplayan var.
Öldü.
Tamam. Tamam devam edin. Bak burada, burayı hatırladınız mı?
Geliyorlar.
Bak buradan aşağı iniyorduk işte.
Evet.
İnin inin. Buradan gidiyorduk galiba. Ağlayan var Erdem, ağlayan var.
Aa ben burayı hatırladım.
Erdem ağlayan var.
Hani lan?
Sesi geliyor.
I hear a witch crying.
Beyler motorlu testereyi alın şimdi yıl, milyonlarca adam geliyor.
Uf testere aldım. Testere aldım. Testere aldım.
Nereden alacağız?
Beyler burada bir şeyler var ha.
Erdem ağlayan var kesin kanat. Erdem kesin kanat.
Ağlayan var evet. Evet ağlayan var.
Ağlayan var.
Jockey.
Erdem ağlayan var. Sıçtık.
Molotov here.
Geldi.
Allah geldi.
Goo incoming.
Allah Allah. Bu yakıp duruyor ya. Geliyor Erdem geliyor. Ağlayan geliyor. Kaçın lan kaçın kaçın.
Reloading.
Tamam.
Reloading.
Hey, don't worry, don't worry. Ain't nothing but a scratch.
Beyler burada durmamız lazım benim bildiğim.
Hey, you bet.
Daha devam edeceğiz işte ama nereden gideceğiz?
Second pistol.
İşte o sıkıntı.
Grabbing the pistol.
Evden yukarı çıkacağımızı düşünüyorum.
Oha bak şurada bombacı var, bombacı var.
Oha!
Patlattım tamam.
Nereden çıkacağız?
Ain't nobody been swimming in this pool for a while.
Dur bekleyin bakayım bir.
Ali bekle.
Bir yerden merdiven mi olacak acaba?
Beyler biz buradayız, haberiniz olsun.
Ali bence bu zombilerin geldiği yerden gideceğiz. Ama bura açılmıyor ki. Ali ben buldum, Ali gel, Ali buldum.
Neredesin?
Gel gel gel, o bizim olduğumuz yere, cadının olduğu yere gel.
Arkam beyler, arkamızdan arkamızdan sürü geliyor.
Evet evet.
Geldiler.
Bak Ali gel gel, bak buradan zıplayabiliyorsun.
Nereden?
Gel.
Lan yardım şunları öldür.
Yok lan zıp- zıplanmıyormuş, zıplanmıyormuş. Zıplanıyor sandım.
Beyler bir şey yapacağız.
Beyler sağa sola kes.
Aa, aa, aa.
Aldık aldık.
Tamam çok iyi.
Ya şimdi sektere git amına koyayım.
Tamam çok iyi abi, çok iyi.
Beyler bir yere gitmemiz lazım, bu bir şart oldu.
Burada bir cephanelik falan yok mu ya?
Aynen benim.
Mermim azalıyor.
Buldum ben, buldum, gelin gelin. Buldum buldum.
Benim de azaldı.
Gel, kapı varmış burada, gelin. Gelin gelin.
Ali bu geldiğimiz yer değil mi?
Ali arkanda, arkanda, arkanda. Amına koy.
Nereden gideceğiz? Şuradan mı acaba?
Ali bu geldiğimiz yer ya.
Tam oyunun dışından mı gideceğiz şöyle bakayım bir.
Ali gel buraya, bekle. Ali bekle, Ali bekle.
Yok gidilmiyor.
Gel gel. Ya buradan bir yerden olması gerekiyor.
Gelsene seni iyileştireyim Ali.
Check the room, there might be crap in them.
İyileştirsene.
Bu arabalar falan bilmiyoruz değil mi ya?
Zombi. Eyvallah.
Tamam eyvallah Erdem.
Belanı vermesin, korktum.
Şimdi nereden gideceğiz?
Bir bilsem.
Ta bir yerlerde çıkacak bir yer var galiba.
Be beyler mermi yeri bulabildiniz mi?
Yok.
Hayır.
Yukarıdaki evlerin oralardan bir yerden.
Burada bir şey var.
Bill's here. Chest paddle.
Değişik değişik sesler geliyor.
Beyler zombiler neredeyse? Burada galiba bir zombi var Ali.
Böyle diye sesler geliyor.
Galiba var ya, karşıya zıplayacağız bence.
İşte diyorum ya.
Reloading.
Burada bir şeyler geliyor, sesler geliyor.
Geliyorum ben. Aynen buradan galiba.
Ali bence var ya, karşıya atlayabilir miyiz ki?
Hayır hayır atlayamıyorsun, atlayamıyorsun.
Ali odalardan gideriz, gel.
Odalardan geçiş yok ki.
Nasıl yok Ali, gel. Geçiş var, gel.
Ge- neredesin bakayım mı?
Gel.
Evet evet.
Aa aynen, son odadan geçiş vardı.
Deliniyor bura galiba.
Son odadan geçiş vardı. Aynen aynen, doğru doğru.
Gel gel buradan gel gel gel.
Evet evet buradan buradan.
Allah bekle.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Allah geldiler beyler. Bekleyin, pısın pısın.
Ne pusması?
Ali adamlar bizi çekecek bu arada. Ay, zombiler çekiyor şu anda. Pusmumuz var ya.
Mermim bitti, devam edelim beyler, devam ediyoruz. İni atlayın, devam ediyoruz.
We got goo. Get out of the goo.
Beyler arka geldi.
Gelin buradan devam ediyoruz.
Aga şimdi bir deagle olacaktı.
Soldan mı acaba?
O ses ne lan? Aa polis arabası beyler.
Aa, yardım yardım yardım.
Aldım da aldım aldım.
Allah Allah.
Buradan gidiyoruz, buradan buradan.
Dikkat edin.
Oo.
Tamam bulduk.
Erdem ne geliyor?
Mermim bitti beyler.
Ge- gelin gelin buradan gidiyoruz.
Of şunlara bak, şunlara bak.
Geldim.
Beyler aman diyeyim bak ben bu, burayı birazcık hatırlar gibiyim. Merminiz yoksa sıçıyorsunuz.
Evet evet evet. A aşağıda mermi var, aşağıda mermi var.
Yemin.
Ben girdim oraya.
Yemin et.
Aldım mermiyi.
You ain't the only ones.
Lan mermi mi bu? Değil mi?
Ta ağzına. Te- pompalı var, pompalı.
Arka geldi.
Tamam Ali, lazer var, lazer var. Tüp aldım elime. Bekle bekle.
Tam nereden gideceğiz? Sağda bir yer mi var? Aşağı devam mı edeceğiz?
Aşağıya tüp fırlatıyorum. Aşağıya tüp fırlatıyorum.
Lan aşağı kayıyoruz, ne yapacağız? Aşağı kayacağız beyler, kayacağız aşağı. Gelin gelin gelin.
Yürün aşağıya. Aşağı temiz. Bekle.
Kapı.
Ali.
Aldım Erdem.
Helal.
Bekle bekle. Gelsinler oraya gelsinler. Bekle bekle. Sıkın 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 sıkın. Sıkın sıkın sıkın.
Kim düştü? Kim düştü?
Lan bizim adam düştü. Bizim adam düştü yukarıda. Beyler yukarıda. Beyler bizim adam ölüyor.
Onun yuk- yukarı çıkamıyoruz ki. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Aga ona yapacak bir şey yok. Yukarıdan sürü geliyor bu arada.
Alice, come on, man.
Mermim bitti.
Reloading!
E şimdi arkamıza gidemeyeceğimize göre.
Beyler dereden gidiyoruz.
Aynen aynen.
Benim de mermim bitti bu arada.
Dereden gidiyoruz, devam ediyoruz.
There's a smoker around here.
Tetis al, burada şey var, kit var Tetis.
Mermi yeri buldum. Mermi yeri buldum. Gel gel gel.
Yemin et.
Tetis.
Aga vallahi mermi yeri buldum, dur.
Smoker smoker.
Aga şu mermi yerine gelin.
Nerede?
Dana geliyor arkamızdan.
Gel gel burada mermi yeri gel.
Beyler arkamızdan dana geliyor, taş fırlatan.
Ali geliyor. Allahu Ekber ya Rabbim ya Resulallah.
Allah belanı.
Sıkın beyler götüne götüne.
Lan geldi.
Ali kaç.
Oha.
Mermim bitti.
Oha, ölüyorum ben kayısını.
Öldü. Öldü.
Böyle bir adam yok ya.
Mermi yenileyin.
Benim de canım çok az.
Our asses handed to us.
Er Erdem mermi alsana buradan.
Gel Ali.
Can basacak malzeme var mı?
Aldım ben ya.
Ha,
Tam şırınga
Ali git,
eyvallah Erdem.
basıyorum.
orada var bir tane şey. Kit vardı.
Oha tepemde biri, tepemde biri. Ölüyorum. Ölüyorum beyler.
Ali çabuk can bas.
Nerede? Yok yok.
Şurada cam var Ali. Ali.
Nerede var Erdem? Tamam geliyorum.
Ali burada.
Geliyorum geliyorum.
Smoker's got me!
Biri beni çekiyor.
Öldürdüm. Gel Ali buraya.
Allah Allah, gelene gelen var ya.
Al şunu.
First aid.
Beyler burada yer var, gel.
Healing.
Abi ben bizim adamı canlandırıyorum.
Mermi yenil.
Ben bizim adamı canlat canlandırdım.
Çok iyi.
Helal.
So that's what being dead.
Bir daha mermi yenilesiniz de beyler.
Tamam bende şey var.
Çok işimize yarayacak.
Evet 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 ben de geliyorum.
Beyler.
Bekle mer mermi yenileyim aynen.
Baya mermi harcadık.
Bende pompalı var ya, pompalı mermi yenilemesine gerek yok ya.
Down the river.
Solda adam var Ali.
Hadi olsun ya yenile.
Bataklık sol.
Dereden gideceğiz galiba, dereden.
Beyler yürüyün dereden.
Yukarıda birileri mi var?
Oha.
Aga bu molotofu kim atıyor ya?
Bekle bekle bekle.
Adamlar atıyor daha.
Bizim adam gelse artık. Araba üstünde bekleli.
Evet sudan yürüyemiyoruz ki.
Dikkat et.
Sağda bir ev var. Sağda bir ev, bir şeyler olabilir.
Sağdaki eve girelim beyler.
Temiz temiz mi? Açık açılıyormuş, dur.
Dikkat edin beyler.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok, devam edelim.
Bir şey yok.
Geldiler.
Tam yolu buldum, buradan buradan gelin buradan bak ya, yol var.
Oh arkadan sürü geldi.
Oha.
Watch out!
Allah ölüyorum beyler ben ölüyorum.
Tamam alıyorum ta. A- aldım ta.
Helal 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 helal.
Heads up!
otuz dört canım var.
Ellis, come on, man.
Yürü sağdan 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 gidiyoruz.
Koruyun, koruyun.
Beyler fark ettiniz mi? Bölümler arttıkça zaman fazlalaşıyor.
Beyler beyler yukarı yukarı yukarı.
Siz fark ettiniz mi?
Zorlaşıyor zorlaşıyor.
Aynen. yirmi dakika eskiden video altı dakikaydı, şimdi yirmi. Bir de diyor Erdem otel bölümü geçilmiyor.
Aynen öyle. Oraya geçilmiyordu.
altı dakika altı dakikaydı var ya. Ne oluyor ya?
Şu anda biz yarısında bile değiliz.
Yarısı mı? Daha çeyreğinde bile değiliz.
Ya sikerim amını damını. Tokatlaya tokatlaya vururum seni ha.
Ya siktirin geliyor.
İşte geliyorlar mı?
Ali. Evin şeyin içine gelin gelin gelin. Benim yerime gelin çabuk çabuk çabuk. İçeri girin çabuk. Abi taramaya başlayın. Abi dar alan taktiği.
Ç taktiği.
Yetti lan.
Sınırsız merminiz var.
You do that again, I will bury you alive.
Haydır Allah.
Abi sol taraftan gelemezler. Ben testereyi çalıştırdım.
Çık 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 çık.
Tam temiz. Bok atan var. Bok atan, bok atan.
Erdem kaç. Aga cam bulmamız gerekiyor ya.
Beyler yürü. SWAT arabası var lan burada, ne boksu.
Burada bir şey yok mu?
Canını
Safe house in the
Aha
yenile Fetis.
trailer.
içeride e, kapı, tamam, kapı burada, kapı burada beyler, gelin, kapı burada.
Nereden nereden?
Tamam.
Inside now.
Ya Rabbi şükür.
Oh be.
Tamam, videoyu burada kapatayım.
Can somebody wait up? I gotta heal.
Gel. Şu adam nerede? Bu adam salak mı?
Oh, yeah.
Hadi beyler.
Şu, şu adam gelsin, kapıyı kapatsın.
Get inside.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Oh.
Diğer videolarda devam edeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.